Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Oo, pumalarla dolu bir vakit geçireceğiz sanırsam. Siz üstümüze gelmeyecek misin? Gelmeyecek misiniz üstümde?
Hurry! Shoot! Headshot.
Nerede? Yemiyor değil mi üstüme gelmeye? <laughs> Gel gel. Bir tane pompalıyla geçeyim, ne oluyor?
Good vital hit.
O pompalı elime geçtiği zaman şansınız olmaz.
Not sure what that
Oo, kaçırdım. <laughs> Ya, iyi ki söyledik bunu ya.
That's a long shot.
Hadi öl. Sen öleceksin. Çok komik öldü. Her neyse. Bayağı hızlı vurdum. Bir tane istiyorsun. O zaman bununla atış yapacağım. Hop, kımıldamam lazımdı.
Body shot.
Bir dakika. Olmadı. Pardon arkadaşlar. Bu zaten hareket ediyormuş ya.
Well, it hit, but no bite. Got the spine.
Tamam. 2 dakika 45 saniye. Oh! Az vakitte şey yapmamızı istiyormuş. Vurmamızı istiyormuş. Hemen alalım da. Güzel. Pekala. Oo, burada iz takip edeceğiz ha. Herhangi bir de random bir hayvan vuracağız. Hatırlıyorum burayı. Geyik vurmamızı istiyordu. Geyik de en aşağıdaydı. Bu izler Allah bilir nereye gidiyor. Ya şuradan aşağı ineceğim kesin, onu biliyorum. <laughs> Hayvan burada bir yerde olması lazım aşağımızda. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet, yanlış hatırlıyormuşum. Birazcık daha gideceğiz galiba. Şu ne düdüğüymüş? Merak ettim. Oo, güzel bu bak. Nerede o? Şu o mu? Galiba o. Bire basıyorum. Hadi. Hayır ya, çalıymış. O.
Good vital hit.
Gerçekten inanılmazsın oyun ya. Şaşırtıyorsun beni. <laughs> Unlimited'ları cidden şaşırtıyorsun ya. Bana doğru gelen erkek sürüsü. Ne yapmamı istiyorsun? Akşamüstü bir de. Oo, üzerime gelen el sürüsü.
That is a monster.
İnanılmaz. Bunu tropiye koyarız Unlimited şeyin. 2010'un.
Not sure what that.
Nasıl yani? Ne diyorsun?
Good vital hit.
İnanılmaz ya. Kafasından vurdum. Ya kafasına doğru atış yaptım. Ta nereye gitti mermi?
Very nice animal.
Tamam, güzel. Şimdi kaç yaptık? 1 1 2 3 4. Bu da son. Bu bölümü hatırlıyorum sanki. Evet, bu bölümü hatırlıyormuşum. Şimdi ATV yok değil mi? Oo, bu bölüm biraz uzun. Şimdi geyik neredeydi? Gördüm galiba. Derenin karşısında geyik, sığın geyiği ve katır geyiği var. De. Burada bir geyik olması gerekiyor muydu diye hatırlamaya çalışıyorum ama ya da bu taraflarda. Pek hatırlamıyorum ya, unutmuşum. Aha gördüm, tamam. Sığın geyiği orada. Akkuyruklu geyik ve katır geyiği var. Onlar da herhalde ikisi de oradadır. İneyim de atış yapayım şu hayvana. Wow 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 wow. Bakalım vurabilecek miyim?
Well, it hit, but no violence.
Ya inanılmaz be. Yemin ediyorum inanılmaz ya. Normalde hayvanı orada vursan <laughs> ölür, anladın mı? Tabii Hunter Classic bizi... Oy, Hunter Classic demişim bak hala. Unlimited Hunter bizi şaşırtmıyor. <laughs> Hayvanın yanağından vuruyoruz diye saymıyor. Pekala. Bir tane daha singi var.
Beautiful. That's a long shot.
Tamam, öldü. Iska. Pekala, sıkıntı yok. Devam. Katırgiyi tamam. Değil mi? Tamam, evet, tamam.
O oyundaki kartallar da vardı. Hatırlıyorum onları.
Beautiful.
Hatta bazen demişim. Bir tane görevde kartalı takip etmemizi istiyor. Ama hangi görev olduğunu hatırlamıyorum pek.
That's a long shot.
Güzel.
I better stop shaking.
Geyiği tamam. Bir de ak kuyruklu geyik var. O ne tarafa gitti? Acaba? Geyik kardeş. Nereye gittin? Çok uzağa gitmezsen iyi olur ya. İlla ki bir yerde atış yapmak zorunda kalacağım sana. Açığa geçeyim, direkt atış yapacağım. ATV olsa işim bitmişti ha. Geyik kardeş. Çoktan yanına gelip puf diye sıkacaktım. Şöyle sola doğru gitsene. Çok rahat olur benim için. Vallahi sol dedik sağ yaptı ya hayvan. Yoruldun mu sen?
Monster!
Tabii ki yorulacaksın.
Headshot.
O kadar peşine takıldım ama senin için hayırlı olmayacağını söylemiştim sonunun. Kendi kaderini sen kendin belirledin. Diyeceğim. <laughs> Yalan olur. Evet arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Now that is a monster.
Videonun diğer partında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.